Samsun'da film senaryolarını aratmayacak gasp olayının şüphelisi polis takibi sonucu yakalanarak çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Samsun'un Atakum ilçesi Alanlı Mahallesi'nde bir siyasi partinin Samsun İl Başkanı Ü.T.'nin evine balkondan giren silahlı bir kişi ailesini rehin alıp Ü.T.'den para istedi. Ü.T.'yi banka ATM'sine yönlendiren gaspçı bir yandan da Ü.T ile canlı görüşme yaparak polisi aramamasını sağladı. Fırsat bulan Ü.T polisi aradı.
Samsun polisi yaptığı araştırma sonucu söz konusu olayı 32 yaşındaki A.B.'nin gerçekleştirdiğini tespit etti. Nöbetçi mahkemeye ifade veren zanlı tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.